Merhaba arkadaşlar. Kedime bakar mısın? Ne yapıyor böyle? Hello ya. Selam de arkadaşlara. Merhaba de. Hadi. Hello ya. Aa, bakın ha, ne hareketlere bakar mısınız şunun hareketine? Bakın. Şu harekete bakın. Şunlara bakın. Aa, dilini gösteriyor orada. Bakın.
Qızdırılan bir də evdə
Bakın. Kedi hareketlerine bakar mısınız? Dilini çıkarıyor buradan. Buradan kırmızı böyle ağzını açıyor da açıyor. Açıyor da açıyor. Bak bakalım. <laughs> Oo. Oo. İşte böyle arkadaşlar. Böyle atlayarak şu an saat akşam saati. Saatiniz bakalım kaç olmuş? Bakar mısınız? Sekiz buçuk. Ama kedi hala yorulmadı. Ama kedi hala yorulmamış arkadaşlar. Bakın hareketlere bakın. Şu hareket ne böyle? İşte bakın oyuncağı. İşte şöyle. Bakın. Görüyor musunuz bunu oynadı? Böyle oyuncakları seviyorlar ya kediler hep. Böyle elime gelmeyi istiyor. Böyle atlıyor bana akşamları. Hı? Ne oldu? Bakın kameraya bakıyor. Kimmiş bunlar? Chloe kimmiş arkadaşlar? Arkadaşlar kedimiz akşam hareketleri böyle hep. Şu an hareketi böyle. Bu bana atlıyor. Arkadaşlar tamam, bunu size göstermek istedim. <coughs> Pardon. Görüşürüz arkadaşlar.